Yukarıda yapılan çaprazlamada çekinik özellik gösteren yeşil tohumlu bezelyeler taralı olarak gösterilmiştir. Tabloya göre hangi sütunda doğru genotipler verilmiştir? Arkadaşlar bunları taralı olarak vermişler zaten. Çekinik karakterli dedikleri için küçük a küçük a genotipine sahiptir arkadaşlar bunlar. Şimdi bu tip sorularda alt kısımdan, yani şuradan başlayarak çözüme başlanır. Bizim yeşil tohumlu bezelyemiz küçük a küçük a genotipine sahip olduğuna göre dört ve altı numaralı bezelyelerde küçük a e, geni vardır arkadaşlar. Aynı zamanda yedi numaralı bezelyede küçük a küçük a olmadığı için bunlar büyük A küçük a genotipine sahiptir arkadaşlar. yedi numaralı bezelyemiz ise büyük A büyük A olabilir, büyük A küçük A olabilir. Şimdi gelelim beş numaralı bezelyenin genotipine. Arkadaşlar beş numaralı bezelyenin genotipinde de küçük a karakteri karşılıklı olarak vardır. Çünkü iki tane çekinik bir araya gelirse küçük a küçük a genotipi oluşur. Aynı zamanda altı numaralı karakter genotip büyük A küçük a genotipine sahip olduğuna göre arkadaşlar bu bezelyelerimizin genotipleri de verilen şekilde olur. Arkadaşlar e, sol tarafa gelecek olursak küçük a, küçük a ve büyük A, küçük a genotipli bireyler oluşmuş. O zaman kesinlikle küçük a geni bu bezelyelerde vardır deriz. Aynı zamanda büyük A geni de büyük A küçük a genotipli dört numaralı bezelye oluştuğu için de vardır deriz. üç numaralı bezelyenin genotipine gelecek olursak ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır arkadaşlar. Şimdi tek tek sütunlara bakalım. Büyük A büyük A üç ve yedi numaralı bezelyelerde olur. Ee, büyük A küçük A genotipi ise üç ve yedi numaralı bezelyeler de dahil diğer tüm bezelyelerde olur. bir numaralı sütunun doğru cevap olduğunu görürüz arkadaşlar.